Anam?
Düş önüme. Konuşacağız.
Kumandan sizi bekliyor.
Emzirdiğim sütü sana helal etmem. Ana bedduası almak nedir bilir misin sen? Sana tek bir sözüm var Cevdet. Bir daha başka kadının koynuna...
Ana.
Sözümü kesme. Bir daha başka kadının koynuna girersen tek bir şey getir aklına. O esnada Azize'nin de başkasının koynunda olduğunu gücüne mi gitti?
Ana sen karışma bu meseleye.
Hı? Demek seversin hala. Oğlum, o zaman o şarkıcı şırfıntının koynunda ne işin var? Üstüne giydiğin bu bet kılığı göynüne de mi giydirdin be civanım? Hı?
Babacığım.
Kızım.
Yıldız, Hilal odanıza kızım hadi.
Sen bekle Yıldız.
Yıldız odana dedim hadi.
Kızım, sen bana bir kahve.
Yaparım tabii, yapmam mı? Babacığım, kahveniz soğumasın.
Gel otur şöyle. Ağzımın tadını unutmamışsın.
Unutur muyum hiç?
Maşallah kocaman oldun. Evlilik çağın geldi. Ne diyorsun? Sence de geldi mi vakti? Hı?
Siz bilirsiniz.
Ben bilirim de sana soruyorum. Ne düşünüyorsun? Hazır mısın bir izdivaca? Hı? Yuva kurmaya.
Hazırım ya. Yani siz münasip görürseniz tabii.
İyi o vakit.
Bir talibim mi var yoksa?
Ne o, senin aklında biri mi var?
Yok. Yok yani kim olsun ki?
Böyle şeyleri büyüklere bırakmak daha münasiptir zaten. Eline sağlık, çok güzel olmuş kızım.
Afiyet olsun babacığım.
Hayırlı geceler kızım.
Size de hayırlı geceler.
Yıldız razı.
Neye razıymış Yıldız?
İzdivaca.
Ona mı kalmış?
Ben komutanla konuşur. Döndüğümde hallederim.
Konuşma efendim komutanla. Ölümü çiğnersiniz dedim ben sana. Tabii. Ölümle dirimde bir senin için. Ben öyle konuşuyorum işte lafın gelişi.
Yokluğumda askerlerin nezaretinden ayrılmayın. Şafak'la yola çıkıyorum. Nereye diye sormayacak mısın?
Yok.
Merak da mı etmezsin kadın?
Cehenneme gidene nereye diye sorulmaz.
Cehenneme kadar yolum var diyorsun yani. Hı?
Ne anlarsan o işte. Bugün bir kız getirdiler. Menemen'de yaralanmış. Irzına geçmişler. Seninle o aynı üniformayı taşıyan askerler yapmış. İşittin mi?
İşittim.
Bir şey söylemeyecek misin? İnsanlığında kaybetmişsin sen Cevdet. Vicdanında kaybetmişsin.
Ali Kemal olaydı. Şunları düzeltiverirdi bana. Eşek herifim. Keşke yanımda olaydı.
Meyhanede demlenmekten sıra bize geliyor mu babaanne? Bırak o işe yaramazı.
Lafını tart da konuş. Abimle ilgili fena bir laf daha söylersen artık...
Ee, abim de abim. Hani nerede? Bizi bırakıp toz oldu. O bizi merak ediyor mu acaba?
Kesin şunu. Sen de el alemin orasını burasını karıştırıp durma.
Babaanne, bir Hristiyanla Müslümanın evlenmesi için ne yapması lazım gelir?
Elinin körünü yapması lazım gelir. Çek şunu karşımdan. Kendine bir dinden çıkaracağım beni de.
Ablama laf söz geçmiyor babaanne. Boşuna yorma sen kendini.
Sen neden sordun onu bakayım bana?
Hiç öylesine. Haç görünce öyle merak ettim.
Ben o merakı bilirim. Ananızın derdi zaten başından aşkın. Bir de siz yüklenin emi kızım. El birliğiyle mezara sokun kadını.
İyi ki bir şey sorduk.
Sorma. Sorma. Yat hadi. Gece gece bet bet konuşturursun beni de.
Sen de hemen celalleniyorsun. Ne var yani? Onlar da insan değil mi? İyisi de kötüsü de olacak elbet. Hem bak Kirye Veronika'ya. O da itikatlı kadın aslında. Meryem Ana'nın önünde ağlıyor devamlı.
Hasbinallah. Yat derim. Yat. Yat. Örtüm sırtını. Sen de bırak onu artık. Hadi kızım bırak. Bırak. Ört sırtını.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.